Değerli öğrencimiz, Advance Your Grammar kitabını hizmetinize sunduğumuz için çok mutluyuz. Avrupa Ortak Dil Kriterlerine uygun olan kitabımız ile bugüne kadar öğrenmeye çalıştığınız ileri seviyede İngilizce dil yapılarını farklı bir Türkçe açıklama mantığı ile çalışabilecek ve kısa sürede ilerleme kaydedebileceksiniz. Kitabımızın konu anlatım videolarını My English Classes Online, MyECO YouTube kanalında ücretsiz olarak izleyebilir ve kitaptaki aktiviteleri çözerek İngilizceyi öğrenebilirsiniz. Kitapta ileri düzey yapılar açık, kısa ve sade bir anlatımla açıklanmıştır. Bol aktiviteler ve sorular ile desteklenen bu anlatımlar öğrendiğiniz yapıları unutmamak üzere hafızanıza işleyecektir. Bol soru çözdürerek öğreten eğitim modelini benimseyen kitabımız, öğrendiğiniz yapıları ve kelimeleri unutmanıza engel olacak tekrarlı aktiviteler içermektedir. Aktiviteler sarmal sistem içinde sıralanmıştır. Yani gördüğünüz bir yapı ile ilgili bir aktiviteyi ilerleyen aşamalarda tekrar tekrar göreceksiniz. Yine sonraki ünitelerde göreceğiniz bazı yapılar önceki aktiviteler içinde karşınıza çıkar. Böylece zihniniz konulara hazırlanır. Ayrıca kitabımızda B2 ve C1, Intermediate ve Upper Intermediate seviyede bilmeniz gereken kelimeler belli konu başlıkları altında verilmiştir. Kelime çalışmalarındaki amaç, aktiviteleriyle doğal bir şekilde size B2 ve C1 seviyesinde bilmeniz gereken kelimeleri öğretmektir. Çalışacağınız sorular ile bol kelime ezberleyecek ve bu kelimelerin kullanım alanlarını yine kalıcı bir şekilde öğrenebileceksiniz. Bireysel çalışmalarınızda sesli bir sözlük yardımı almanız eğitim sürecinizin kalitesini artıracaktır. Böylece kelimeleri doğru telaffuz ile öğrenebilirsiniz. Kitaba eklediğimiz ileri seviyede dinleme çalışmaları ile İngilizce dinleme becerinizi de geliştirebilecek, ayrıca cümle tamamlama aktiviteleriyle writing yani yazma kabiliyetinizi artırarak sağlam bir ileri düzey yazma temeli oluşturabileceksiniz. Dinleme aktiviteleri Amerikalı ve İngiliz öğretmenlerce okunmuştur. Böylece her iki telaffuzu da öğrenmiş olacaksınız. Kitabımızı dilerseniz self-study olarak bireysel çalışabilirsiniz. Dilerseniz bir öğretmen eşliğinde sınıf ortamında da kullanabilirsiniz. Kitabımız okul ortamında kullanmaya müsait olarak tasarlanmıştır. Advance Your Grammar kitabını bitirdiğinizde Advanced C1 ve C2 seviyesini tamamlamış, bu seviyedeki tüm gramer yapılarını görmüş ve B2 seviyede kelime bilgisini öğrenmiş, ayrıca C1 ve C2 seviyesinde dinleme ve yazma kabiliyetinizi artırmış olacaksınız. Advance Your Grammar, 3 kitaptan oluşan serimizin 3. kitabıdır. İkinci kitabımız Develop Your Grammar ile Pre-Intermediate ve Intermediate, B1 ve B2 seviyelerini tamamlayacak. İlk kitabımız Temel İngilizce Dil Bilgisi ile Elementary, A1 ve A2 seviyelerini tamamlamış olacaksınız. Kitabımızı kitap evlerinden satın alabileceğiniz gibi myenglishclassesonline.com, seçkinesen.com, kandelaseğitim.com ve iremyayıncılık.com.tr sitelerinden temin edebilirsiniz.